Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi saat 10, 10.30 falan. Birazdan yola çıkacağız. Zaten akşam olduğu için pek fazla çekim yapmayı düşünmüyorum. Sabah yani kalktığımızda otele gitmeden önce birazcık gezmeyi düşünüyoruz. Orada da yine size çekim yaparım. Üzerime de bu zebra desenli krobumu giydim. Altına da şu şekilde Defacto'dan bir şort aldık. Onu da bugün aldık. Onu da <laughs> söyleyeyim fiyatını var. 90 TL'ye aldık bugün. Bu da aslında denemeli yaz alışverişim kategorisine girebilir. Şimdi valizimi falan göstereyim. Zaten çok fazla bir çantamız yok. Zaten şunu biliyorsunuz, ayakkabı hurcum, valizim, eşyalarımız bu şekilde. Size unutmadan ojelerimi de göstereyim. Şöyle inek desenli ojeler yaptım. Bence çok güzel duruyor. O zaman yolda görüşürüz. Herkese yeniden merhabalar. Biz şu anda Alanya'dayız, geldik. Saat 8 falan zaten bir mola verdik, uyuduk falan. Bir deniz kenarı bulduk. Orada birazcık eğlendik diyebilirim. Hemen size de göstereyim şöyle. Şu şekilde. Otelimize şu anda 20 dakika var. Zaten saat 2'de giriş yapmamız gerekiyor. O yüzden şimdi bir Alanya merkeze gitmeyi düşünüyoruz. Bir kahvaltı yapalım dedik. Oradan sonra da zaten saat 2'ye kadar dolaşırız. Sonrasında da otelimize geçeriz. Şimdi size otelimizi gösteriyorum. Yani tam görünüyor mu bilmiyorum ama burası. Şimdi dediğim gibi bir mola verdik. Otele geçmeden önce bir burada AVM var. Hem bir şeyler yiyeceğiz hem de orayı gezeceğiz. Bu şekilde nemden saçlarım mahvoldu zaten. Otele gideyim direkt duş alıp sahile ineriz muhtemelen ya da havuza. Bakalım bu şekilde. Bizim şansımıza bulduğumuz AVM kapalı çıktı. Yani McDonald's'a gitmeyi düşünüyorduk. Gülme. <laughs> McDonald's'a gitmeyi düşünüyorduk.
Lafın başında şaka.
Oraya da gidemedik. Zaten dediğim gibi orası da kapalı, AVM'ye bağlı olduğu için. Şimdi yiyecek bir şeyler satan bir yerler bakıyoruz. Yani kafe falan bakıyoruz. Ama buralar genelde hep mağaza türü. Bilmiyorum, inşallah bulabiliriz.
Tabii ki şans bizden yana değil. O yüzden <laughs> yemek yiyecek bir yer bulamadık. Şimdi tekrar arayışa geçeceğiz. Az önce öğrendik ki bugün <laughs> beni güldürme. Bugün pazar olduğu için McDonald's'ta saat 10'da açılıyormuş. Yani şu anda da saat 9.30. Biz de dedik hem dinlenmiş oluruz, yarım saat bir oturalım dedik. Hem de beklemiş oluruz. Bence çabuk geçer zaman diye düşünüyorum. Şimdi dediğim gibi oturduk, bekliyoruz. Şöyle biraz göstereyim etrafı sizlere. Gerçi pek görünmüyor ama. Çağlar Bey de burada.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Bu şekilde inşallah hemen açılır. Çok acıktık çünkü. Ben geceden beri yoldayız. 11.30'dan beri, yok pardon 10.30'dan beri yoldayız.
10.30.
2'de mola verdik. Rahat bir 2-3 saat uyumuşuz zaten. Sonrasında da benzinlik falan aradık. Aslında <laughs> biraz talihsizlik diyebilirim. Biraz daha güzel geçti diyebilirim bu şekilde. Ama oteli dışarıdan ilk defa gördük sizlerle birlikte. Çok güzeldi, çok beğendik. Yani inşallah memnun kalırız. Zaten sizlerle de yine paylaşacağım. Vallahi bekledik. McDonald's açılmadı.
Vallahi billahi.
Şu anda aç kaldık diyebilirim. Yani yine de birazcık bekleyeceğiz. Ya aslında oturmaktan da sıkıldık. Şimdi AVM var, orayı gezeceğiz. Sizlerle birlikte gezelim o zaman. Bakar mısınız? Beni attı da gitti önden.
Ne var lan?
Gidiyor önden önden. Sonunda şans yüzümüze güldü ve yemeğimizi aldık. Şu şekilde göstereyim.
Yemeğimizi yedik. Yedikten sonra biraz oturduk, dinlendik. Saat geçmiyor tabii ki. Şimdi bir karşıda da AVM var. Oraya gideceğiz. Ama orayı çekemem gibi. Çünkü telefonumun şarjı bitmek üzere diyebilirim. Yani otele saklıyorum. O zaman otelde görüşürüz. Şimdi otele geldik. Valizlerimizi indireceğiz. Sonrasında yine açarım sizi zaten. Ben şu anda otelin içerisindeyim. Eşim arabayı park etmeye gitti. Şöyle biraz göstereyim size. İçerisi falan çok güzel. Yani diğer yerlerini henüz görmedim ama yine geçince çekeceğim sizin için. Şimdi odamızı aldık. Odamıza çıkacağız. Biraz dinlenmeye ihtiyacımız var açıkçası. Otelin içini genel olarak çok beğendik. Yani hizmet açısından falan da bence çok güzel diye düşünüyorum. Şimdiden böyleyse devamını düşünemiyorum yani. Nihayetinde odaya girdik. Hemen size odayı göstereceğim. Şimdi ilkini göstereyim. Tabii ki balayının olmazsa olmazı kuğular ve güller. Biz de şimdi balayı yapamadığımız için balayı odası istedik. Onlar da bu şekilde <laughs> havludan kuğu yapmışlar. Biz bir duşa girelim, rahatlayalım. Sonrasında görüşürüz. Şimdi duşumuzu falan aldık. Bayağı bir rahatladık. Öğle yemeğini kaçırdığımız için bir pastaneye gideceğiz. Bir keşif yapacağız açıkçası. Nerede ne var falan bir öğrenelim dedik. Bu arada ilk defa kıvırcık saçlarımla da video çekiyorum. <laughs> Şimdi sahiline ve aqua parkına indik. Hemen size göstermek istiyorum burayı. Çok güzel. Bu otele bayıldım yani. Şu andan dedim iyi ki burayı seçmişiz diye. Burası zaten biliyorsunuz aqua parkı. Şurada şöyle bir havuzu var. Orada suyu akıyor şurada.
Şimdi tabii ki dayanamadık. Eşimle birlikte direkt yani o manzarayı gördükten sonra mayolarımızı giyip denize ya da <laughs> evet sen de giyeceksin. Mayolarımızı giyip denize gitmeyi düşünüyoruz. Şimdi hemen odaya çıkacağız, hazırlanacağız. Sonrasında görüşürüz. Şimdi de hazırlandık. Üzerimizi <laughs> falan giydik. Denize doğru gidiyoruz.
Ben aynı duruyorum.
Aynen. Yani eşim gerçi aynı. Çünkü havuz şortunu giymişti zaten giderken. Bir tek ben üzerimi değiştirdim. Bu şekilde. Denize de girdik. Bayağı bir eğlenceli geçti açıkçası. Çok eğlendik diyebilirim hatta. Şimdi biraz dinlenelim dedik. Birazdan tekrar gireceğiz. Büfeyi kaçırmışız ya. Saat 4'te bitiyormuş. Biz de eğlenceye dalıp unuttuk büfeyi haliyle. <laughs> Artık akşam yemeğinde yemek yiyeceğiz. İkimiz de acıktık bayağı. Zaten ikiye bölmeyi düşünüyorum ya da üçe bölmeyi düşünüyorum tatil vlogunu. Çünkü aşırı uzun olacak bölmezsem eğer, yani rahat bir 30-40 dakikalık vlog izleyeceksiniz. Da yani böyle sıkmasın istiyorum, baymasın istiyorum pek fazla. O yüzden böyle parça parça vloglar atacağım. İnşallah sorunsuz bir şekilde çekebilirim. Şimdi eğlencemizi tamamladık. Yemeğe de geç kalmayalım dedik. Odaya çıkacağız, bir duş alacağız. Sonrasında akşam yemeği için hazırlanacağız. Öyle. O zaman akşam yemeğinde görüşürüz. Şimdi hazırlandık. Akşam yemeğine iniyoruz. Üzerime bu mavi elbisemi giydim. Saçımı hiç yapmadım. Direkt ıslak haliyle topladım. Yani onunla uğraşmak istemedim açıkçası. Çünkü zaten nemli. Yani buraya düzleştiricimi sadece boşa getirmişim. Bunu anladım şu anda.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Şimdi de yemeğe iniyoruz. Bakalım menüde neler var. Biz de çok merak ediyoruz. Umarım güzel şeyler çıkar.
Şu anda bu çektiğim yer otelin lobisi ve çok güzel, çok geniş. Yani zaten morlarla dolu bir otele geldik. Beğenmemem mümkün değil. Öğrendiğimize göre yemek 6.30'da başlıyormuş. Biz de yemeğe kadar biraz içecek içelim dedik. Kivi ile limonla sanırım bir kokteyl yaptılar. Ama tadı güzel. Bu şekilde yeşil bir içecek oldu. Biz de dışarıda oturuyoruz.
Benimki niye sarı?
Birazdan da yemeğe geçeceğiz. Zaten saat 6:20 geçiyor. 10 dakika sonra yemek başlayacak. Saatimiz geldi. Yemeğimizi yemeye gidiyoruz. Bakalım beklediğimiz gibi mi çıkacak menüsü falan. Biz de çok merak ediyoruz. Biz şimdi geldik. Bayağı bir sıra var burada. Hatta şimdi karşıda ayna var. Orayı çekip göstereceğim size. Yani şuradan şuraya kadar bir sıra gidiyor. Şimdi yemeklerimizi de aldık. Hemen göstereyim size. Bayağı acıktığımız için bir şeyler doldurduk. Özellikle tatlıyı zaten eşim çok seviyor. Hemen gösteriyorum size. Bu arada menüsüne bayıldım. Çok güzel, yani çok zengin bir çeşidi var. Hem tatlıda hem yemekte, her şeyde yani. Şöyle göstereyim. Yemeğimizi de yedik. Şimdi bir ağırlık çöktü diyebilirim. Odaya çıkıp bir dinlenmeyi düşünüyoruz. Sonrasında bir yürüyüş falan yapmayı düşünüyoruz. Yani <laughs> yine gece hareketli geçecek. Bakalım neler yapacağız. Biz yine dışarı çıktık. Biraz dinlendikten sonra bakalım akşam burada nasıl oluyor. Bir gezelim, görelim birlikte. Şimdi odamıza çıktık. Bugünlük videoyu kapatmayı düşünüyorum. Odamızın manzarasını da tekrar göstereyim size. Şöyle. Gündüz daha bir güzel oluyor tabii ki. Bugünlük de böyle bir video oldu. Dediğim gibi birkaç gün daha izleyeceksiniz tatil vloglarını. Çünkü bir güne çok şey sığdırmak istemiyorum. Daha doğrusu bir videoya çok şey sığdırmak istemiyorum. O yüzden ayrı ayrı olacak. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.